İlçemizde 3 yıl önce faaliyete giren bakım evimiz şu anda gördüğünüz gibi, yani sebebini bilmediğimiz bir nedenden dolayı şu anda kül olmuş durumda. Özellikle klinik kısmındaki malzeme ve ilaçlarımızın yanması bizi gerçekten derinden üzdü. Yani burada büyük emeklerimiz oldu. Ya bu malzemeleri, her şeyi toplayana kadar bütün arkadaşların büyük emekleri oldu. Şimdi ne yazık ki bir anda kül olmuş durumda. Şimdi bir hasar tespit çalışması yapacağız. Bir an önce toparlanmaya çalışacağız. Çünkü Yüksekova'daki, ilçedeki ve çevre köylerdeki tüm başıboş sokak hayvanlarının tedavisini biz burada yapıyoruz. Şu anda tedavi edebileceğimiz bir alanımız yok. Ya malzememiz de gitti, ilaçlarımız da tamamıyla kül olmuş durumda. Bir an önce ya buraya yeni yeni bir klinik ve içerisine malzemelerle beraber, ilaçlarla beraber bir an önce burada tedavilerimize başlamamız gerekiyor. Şu anda çok şükür sadece maddi bir hasar var. Köpeklerimizle ilgili, buradaki sokak canlarımızla ilgili herhangi bir can kaybı yok çok şükür. Yani sadece bir maddi hasar var. Onu da inşallah kısa sürede toparlayacağız. Ya buradaki maddi hasarın şu anda 600-700 bin civarında olduğunu tahmin ediyoruz. Yani yapılacak bir şey yok. Çok şükür burada bir can kaybımız yok. Personellerle ilgili bir durum, bir sıkıntımız yok.